Kardeşlerim selamun aleyküm. Bugünkü konumuz ruhumuz bunalıyor, daralıyor, sıkılıyor ama neden? Bunların nedenleri arasında dinlediklerimiz var. Eğer ki biz dinlediklerimizi değiştirirsek, dinlediklerimize dikkat edersek kendi ruh halimizi de düzeltebiliriz. Şimdi bu konuyu anlatmak çok ayrı bir mesele, anlamak çok ayrı bir mesele ama anladığımızda ve hayatımıza uyguladığımızda bak gerçekten çok şey değiştirebiliriz. Böyle hiç fark ettiniz mi? Etrafımızdaki insanlar ve kendimiz hangi tarzda müzik dinliyorsak öyle bir şekil alıyoruz. Mesela duygusal şarkı dinleyen bir insan ağlar. Enerji dolu bir şarkı dinleyen insan da güler. Mesela insanlar söyler ya, Kur'an-ı Kerim dinlediğimizde de içimiz huzurla dolar. Yani ne var da biz duyduklarımız karşısında hemen etkileniyoruz ve ona göre bir ruh haline bürünüyoruz. Aslında bu bilimsel olarak da açıklanıyor. Dışarıdan gelen ses frekanslarına karşı beynin bir tepkisi oluyor ve o frekans nasıl bir frekanssa ona göre de bir ruh haline bürünüyorsun. Şu an izlemiş olduğunuz videoda normal akan suya ses frekansı uygulanıyor. Ses frekansının temasından sonra suyun akış şekli değişiyor. Çoğu insan şunu soracak: ses frekansının suya temas edip onu değiştirmesi ile bir insana temas edip de değiştirmesi aynı olabilir mi? O bir su, biz bir insanız. Ama bu soruyu şu ayet-i kerimeyi duyana kadar sorabiliriz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresinde buyuruyor ki her canlıyı biz sudan yarattık. Görmezler mi? Bakın her birimizin yaratılışında su var. Nasıl ki gözümüzle gördüğümüz ses frekansları suya temas ettiğinde onu değiştirebiliyorsa bizim dinlediklerimiz, bize temas eden frekanslar da bizim ruh halimizi değiştirebiliyor. Bu çok ciddi bir şey. Bu duyduklarımızdaki tepkiyi daha iyi anlayabilmek için şunu söyleyeyim. Bir yörenin insanı kendi yöresine ait bir şarkıyı, türküyü duyduğunda direkt bir tepki verip de o ruh haline bürünebiliyor. Mesela bir Karadenizli insana horonu açın. O adam bunu duyduğunda direkt bir tepki ile ruh hali değişecek. Adam ağlıyorsa gülebilir. Bak o kadar değişecek. Doğulu bir adam halayı duyduğunda hemen bir tepki verecek. Ruh hali değişecek. Bu nasıl olabiliyor? Bunun olmasının ardında aslında bilgi yatıyor. Mesela karşımızda bir adam var. Bizim bu adam hakkındaki bilgimiz çok faydalı sözler konuşmadığı veyahut da işte boş konuştuğunu biliyoruz. Aklımıza böyle bir bilgiyi koymuşuz. O adam her konuştuğunda onun ses frekansı bize temas ettiğinde beynimizin tepkisi onu dinlememek oluyor. Ama onu dinlemeye maruz kaldığımızda bunalıyoruz, daralıyoruz, sıkılıyoruz. Bu da dinlediklerimizin bizi nasıl etkilediğini gösteriyor. Diyelim ki başka bir adam var. Bu adam hakkındaki bilgimiz de çok farklı. Çok onu iyi bir insan olarak biliyoruz. Faydalı sözler sarf ettiğini düşünüyoruz. Öyle bir bilgi var aklımızda. O adam konuştuğunda onun ses frekansları bize temas ettiğinde beynimizin tepkisi onu dinlemek oluyor. Onun faydalı olduğunu düşünüyoruz ve hatta onunla zaman geçirmekten hoşlanıyoruz ve ruhumuz yorulmuyor, daralmıyoruz. Demek ki aklımızın içerisindeki bilgilere göre biz bir seçim yapıyoruz ve seçimimize göre de bazılarını dinliyoruz, bazılarını dinlemiyoruz. Bu yüzden aklımızda hangi bilginin olduğu çok önemli. Şimdi İnsan varlık olarak ikili ilişkiler mutlaka kurar. Muhabbet etmek ister. Derdimiz olur, insanlara içimizi dökeriz, derdimizi anlatırız. Nasihatler dinleriz, akıllar alırız ve bu işin içinde şöyle bir şey var. Aklımıza derdimizle alakalı nasıl bir çözüm koyduysak, aklımızda dünyevi olarak nasıl bir akıl, fikir varsa, karşımızdaki hangi insanla bu düşünceler, akıl, fikirler uyum sağlıyorsa biz o insanla aramızda bir bağ kurmaya başlıyoruz. Ve oradan dostluklar başlıyor. İnsan buradan kendine bir eş seçiyor. Hatta ki iş bile seçebiliyor. Yani bizim hayatımızı yönlendirdiğimiz noktaların başında Allah'ın nasip edip etmemesi var tabii ki ama en büyük etkenlerden birisi aklımızın içerisindeki bilgiler. Kendini aklının içindeki bilgiye göre yönlendirirsin. Ve oradan da Allah Teala'nın neden kullarına ilk olarak okumayı emrettiğini anlarsın. Çünkü insan okudukça en doğru bilgiye sahip olur. Ve aklının içerisinde doğru bilgi varsa her zaman da doğru bir seçim yapabilirsin. Yine Allah'ın nasip edip etmemesi ayrı bir konu. En azından dost seçiminde olsun, muhabbetler içerisinde olsun doğru bir yönlendirme yapabilirsin kendine. Kafanın içerisinde doğru bir bilgi varsa karşıdan gelen doğru bilgiyi kabul edecek, beynin öyle bir tepki verecek, yanlış bir bilgiyi de reddedecektir. Ve sen de ona göre bir etkinin altında kalacaksın. Yani yanındaki insan diyelim ki ahiret bilinci olan, İslam'ın emirlerini bilen biri, o adam sana durmadan doğru şeyleri anlatıyor, hakikati anlatıyor. Onu dinlemek senin ruhuna iyi gelecek. Çünkü senin ruhun da hakikati arıyor. Ama karşındaki adam hakikat hakkında hiçbir şey bilmiyor ya da Allah'ın emrini bilmiyor, ahiret bilinci yok. O adam yanlış bir insan. Eğer ki sen o adamın konuştuklarını dinliyorsan ilk olarak anla ki aklının içerisinde senin de çok doğru bilgiler yok. Ve o adamın konuşmaları da senin ruhunu zehirliyor. Zaten ilk başta kendi aklındaki olmayan doğru bilgiler seni zehirlemişti ve sen ondan sonra da yanlış bir arkadaş seçimi yaparak dinlediklerini yanlış bir şekilde seçerek kendini de zehirlemeye devam ettin. Bak bu konu çok önemli. Dost seçimi. Dost seçiyorsun ama yanındaki insanın dinlediklerine de maruz kalıyorsun. Onunla kendini yönlendiriyorsun. Yani bir gün bir darda kaldın. Dostundan tavsiye almanın zamanı geldi. Bir borç ödeyeceksin. Sana ahiret bilinci olmayan bir insanın tavsiyesi kredi çek olacak. Ya da kumar oyunu olacak. Ya da bambaşka tavsiyeler verecek sana. Sen onu dinlediğinde Allah muhafaza bir günaha girdiğin için zaten ruhunun bunalması devam edecek ama çok farklı noktalarda da eziyetler yaşamaya devam edeceksin. Bu yüzden insan Allah'ın emirlerini okuyacak, doğru bilgiyi aklına koyacak ve karşıdan gelen o dinlediklerinde ona temas eden frekanslarla insan en doğru kişilerle dostluk kurupsa kendini iyi edebiliyor. Bakın Efendimizin bizlere çok ciddi bir tavsiyesi var. Kişi dostunun dini üzeredir. Her biriniz kiminle dostluk ettiğinize dikkat ediniz. Niçin yani? Çünkü sen o adamla vakit geçireceksin. Yiyeceksin, içeceksin, gezeceksin. Ama en çok yaptığın aktivite onu dinlemek olacak. Onu dinlediğin her şeyden etkileneceksin. Onun gibi olacaksın. Yani atalarımıza söyler ya, üzüm üzüme baka baka kararacak. Eğer ki senin arkadaşın, dostun çürükse sen de çürüyeceksin. Eğer ki çürük değilse sapasağlam kalacaksın.
Bak Efendimizin başka bir tavsiyesi daha var. Ya hayır konuş ya da sus buyuruyor. Neden? Çünkü konuştukların hayır ise karşıya hayır tesir edecek. Eğer ki şerri konuşuyorsan karşıya şer tesir edecek. Bundan dolayı hakikati konuşmak, doğruyu konuşmak önemli. Bundan dolayı bilip bilmemek çok önemli. Allah Teala buyurmuyor mu? Bilenle bilmeyen hiçbir olur mu? Olmaz. Çünkü bilen adam ona göre yaşar. Bilen adam kendine doğru bir dost seçer. Doğru bir arkadaş seçer. Doğru bir hayat seçer. Ve o doğru hayatın içerisinde seni etkileyen şeyler de doğru olur. Ama bilmeyen adam, kalkıp da bir kere Allah'ın emrini öğrenmemiş bir insan hayatında yanlış dostlar seçer. Yanlış insanlarla muhatap olur. Bu da seni yanlışa götürür ve kendini her zaman kötü hissetmeye başlarsın. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Allah'tan hakkıyla alimler korkar buyurmakta. Alim demek bilen kişi demek. Neden bilen kişiler Allah'tan en çok korkuyor? Ya da alimlerin yapmış olduğu bu inzivada neden bir sessizliğe, neden kimsenin olmadığı yerlere gidiyorlar? Çünkü biliyorlar. Biliyorlar neyden insan gördükleriyle zehirlenir, duyduklarıyla zehirlenir, konuştuklarıyla zehirlenir. Sen dinlediklerinle halden hale geçiyorsun. Elinde bir telefon, sabahtan akşama kadar video izliyorsun. Bir video izliyorsun, dini bir video. Bir bakıyorsun ki böyle bir mümin yok. Allah Allah. Ama bir tane video izliyorsun, böyle diyelim ki mafya müziği açılmış, orada çok deli sahneler var. Ya kendini bambaşka hissediyorsun. Ya bir video daha geçiyorsun, bir aşk videosuna denk geliyorsun. Ya duygusallaşıyorsun, ağlayasın geliyor. Bak nasıl etki tepki. Görüyor musun? Bu kadar hızlı bir şeyden bahsediyorum. Sen halden hale geçiyorsun ama Allah'ın senden istemiş olduğu hal bambaşka bir hal. Durmadan Allah'ı zikreden ve ona kulluk eden bir kul istiyor. Böyle bir hal bekliyor bizden. Ve bu halin dışındaki her şey yanlış. Bakın biz Efendimizin hayatından dostluğa dair, nasihatlere dair, dinlemeye dair her şeyi öğreniriz. Efendimizin kardeşim ve dostum diye tarif ettiği Hazreti Ebu Bekir'e bakın. Ona nasıl bir tesiri vardı? Nasıl etkilendi? Dinlediklerinden. Çünkü dinledikleri hakikatti, doğruydu ve onun ruhu doğru etkilendi. Yani çıkıp diyebilir mi? Bir iki Hazreti Ebu Bekir bir gün çok daraldım, bunaldım dedi. Demedi. Çünkü hakikati dinliyordu. Ruhu iyi bir haldeydi. Biz ne kadar hakikati dinliyoruz? Dönüp bir bakalım hayatımıza. Ya insanlar bize ahiretlik nasihat mi veriyor, dünyalık akıl mı veriyor? O dünyalık akıl veren insanlara dinleye dinleye bizler işte böyle çok kötü haller geçirmeye başlıyoruz. Bu yüzden kardeşim, doğru insanlarla dostluk kur, doğru şeyleri dinle. Son bir örnek vereyim, ondan sonra bitirelim. Japonya'da bir deney yapıyorlar. İki tane çiçek var. İkisine de aynı günlerde, aynı saatlerde işte su veriyorlar, gübre veriyorlar ama çok farklı bir şey deniyorlar. Birine çok olumlu konuşuyorlar, birine çok olumsuz konuşuyorlar. Bir zaman sonra bir bakıyorlar ki olumlu konuştukları çiçek büyüyor, olumsuz konuştukları çiçek kurumuş, çürümüş. O yüzden sözün etkisi çok vardır. Dinlediklerine dikkat et. İyi olmak istiyorsan ilk önce neyi dinlediğine bak. Allah'a emanet dostlarım.